İkisinin toplamı ne yapıyor? yirmi buçuk milyar dolar senelik faiz. Peki altmış beş milyon insandan toplanan vergi, devletin geliri ne kadar? on sekiz milyar dolar. İşte bunun için gemi batmıştır. on sekiz milyar dolar geliriniz var, yirmi buçuk milyar dolar faiz ödüyorsunuz. Demek ki sizin memurunuza verecek paranız yok. Yolun patlağını, deliğini kapatacak paranız yok. Buna ticari hayatta iflas derler. Ne yapıyorlar şimdi? Yeniden para basıyor, yeniden borç alıyor. Bunlar yetmiyor. E bugün de söylediğim gibi şimdi evin halısını satacağım, evin tapusunu satacağım. Özelleştirme diye çırpınmaları bu meseleleri tedavi için değil. Batmış gemide denize düşen yılana sarılır kabili. Bunları da vereceğim, bunları da vereceğim, bunları da yok edeceğim noktasına gelmiş. Çünkü gemi batmış. Peki bunları bunu düzeltmeleri mümkün mü? Hayır. Neden? E işte sözde beş Nisan'da sözde düzeltecekti. Ne oldu? Yüzde yetmiş enflasyon yüzde yüz otuza çıktı. Sözde faizi azaltacaktı. Ne oldu? Faizler gene yüzde yüze fırladı. Şimdi dolar sözde otuz beş bin lira. Yarın elli bin liraya fırlamayacağını bir garantisi var mı? Hiçbir istikrarları yok. Hiçbir ilaçları yok. Hiçbir çareleri yok.